Ülkemizde şeker pancarı üretimi bolluğu var. Üretmek isteyen çiftçi var. Ama şeker bolluğu olduğu için üretimi kısıtlanmış durumda. Ama bakıyoruz ki marketlerde şeker yokmuş gibi fiyatlar artışta. Daha yeni oldu, %25 artış oldu. Buna rağmen tüketici sanki kıtlık varmış gibi tüketiciye yansıtıyorlar. Şeker fiyatları çok zamlandı. Asla öyle bir şey yok. Bizim ülkemizde şeker sıkıntısı yok. Sanki dışarıdan şeker geliyormuş gibi yansıtıyorlar. Biz şekeri dışarıya satıyoruz. Bizim elimizde çok fazla var. Bizim ülkemizde asla böyle bir sıkıntı yok. Ben de diyorum ki eğer bu ekonomik sıkıntı bir kriz, bununla bir savaş ilan etmişse Cumhurbaşkanımız, bunun tamamen bu savaşta üretici olan bu çiftçiler savaşın önünde değil, her zaman biz içindeyiz ama diğer sanayici de, marketçi de 84 milyon insan bu savaşta mücadele edilecekse birlikte edeceğiz. Tek başına köylü dayıyı ortaya atmayacaklar. Kimse köylünün üzerinden fazla kazanç elde edeceğim diye uğraşmasın.